Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123 ve 124. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Çayda Çıra. İlk sorumuzdan başlayalım. Yaşadığınız yörede en çok oynanan halk oyunları nelerdir? Yaşadığımız yörede en çok oynanan halk oyunlarına örnek vermemiz gerekirse zeybek, halay, kaşık oyunu, horon bar, horon karşılama gibi yöremizde en çok oynanan oyunlara örnek verebiliriz. Yaşadığımız yere de oynanan bu halk oyunları bizlerin gelenek ve göreneklerimizi yansıtan, gelenek ve göreneklerimize uygun bir şekilde giyindiğimiz ve gelenek ve göreneklerimizin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan önemli faktörler olur. Bu oyunları oynayan kişilerin kıyafetleri nasıldır? Yöreye ait olan yöresel kıyafetleri giyerler. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Çıra, çam ve benzeri reçineli ağaçların yağlı ve çabuk yanmaya elverişli bölümünden küçük küçük kesilerek hazırlanmış, tutuşturma ve aydınlatma işlerinde kullanılan parça. Kına, kına ağacının kurutulmuş yapraklarından elde edilen, saç ve elleri boyamakta kullanılan toz. Zifiri, çok koyu. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Metnin konusu Çayda Çıra türküsünün hikayesi. Metnin ana fikri her problemin bir çözümü mutlaka vardır. Soruları metne göre cevaplayınız. Hikaye nereden geçmiştir? Elazığ'ın Hörsenk Çayı kıyısındaki bir köyde geçmiştir. Ay tutulunca ne olmuştur? Ortalık zifiri karanlığa bürünmüş olmuştur. Pembe Hatun delikanlıları ve kızları alıp nereye gitmiştir? Konağa gitmiştir. Delikanlılar ve kızlar ellerinde nelerle düğün alanına dönmüştür? Çıralarla düğün alanına dönmüştür. Düğün alanındakiler delikanlıları ve kızları görünce ne yapmıştır? Çıraların yanıp sönüşüne el çırparak eşlik etmişlerdir. O günden sonra Elazığ yöresinde oynanan bu oyuna ne ad verilmiştir? Çayda Çıra adı verilmiştir. Vagonlarda verilen cümleleri hikayenin oluş sırasına göre numaralandırınız. Çok eski çağlarda Elazığ'ın Hörsenk Çayı kıyısında bir köy varmış. Köyün ağası oğlunu evlendirmeye karar vermiş. Düğün başlayacakken bir anda ortalık zifiri karanlık olmuş. Pembe Hatun delikanlıları ve kızları toplayıp konağa gitmiş. Konaktan aldıkları çıralarla Hörsenk çayından geçmeye başlamışlar. Suyun hızına karşı koymak isterken çıraların alevleri yanıp sönüyormuş. Karşı taraftakiler bu görüntüyü çok beğenmişler. O günden sonra düğünlerde, kına gecelerinde bu oyun hep oynanmış.
Yörenizdeki düğün adetlerini anlatınız. Düğünlerimiz modern dünya ile birlikte eskisi gibi olmasa da yine de adetler yaşatılmaya çalışılıyor. Düğünlerimizde olmazsa olmazı misafirler için öncelikle yüzük çorbası yapmak için mantı açılır ve kadınlar bunu hazırlarken erkekler de düğün öncesi komşu düğünü dedikleri eğlenceyi yaparlar. Davul zurna eşliğinde oyunlar oynanır. Ertesi sabah ise bayrak töreni yapılarak bayrağın üst ucuna soğan takılır, tüfekle vurulmaya çalışır. Güvenlik açısından artık o gelenek kalkmış durumda. Soğanı vurana bohça verilir ve hediye olarak sonra bayrak yemeği dediğimiz yemekler hazırlanır. Damada yardım amaçlı bir masa kurulur. Akşam kız evi geline kına yakar. Burada kına yakmak için avucunu açmayan kıza kaynanası altın takar. Ertesi sabah damat halayı arkasına damat yemeği yüzük çorbası ikram edilir. Gelin kız evinden alınır. Oğlan evine inmeden kız naz yapar inmez. Kaynana orada yine geline hediyeler verir ve kız iner testiyi kırar. Düğün de biter. Cümlelerde geçen zıt anlamlı kelimelerin altlarını örnekteki gibi çiziniz. İşleri iyi kötü yoluna koyduk. Barış eve aşağı yukarı bu saatlerde gelir. Erman erken uyandı ama işe geç kaldı. Burada geceler uzun, gündüzler kısadır. Bisiklet kullanırken çukurlara ve tümseklere dikkat etmeliyiz. Geçmişin güzellikleri gelecekte de devam etmeli. Kaybettiğim oyuncağımı yatağın altında buldum. Tok açın halinden anlamaz. Onur küçük büyük ayırt etmeden herkesi severdi. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili hataları bulup düzeltiniz. Bozdağ İzmir'de yer almaktadır. İzmir'in i'si büyük olması lazım. Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyarete gideceğim. TBMM büyük harflerle yazılır. Dedemler Akasya Mahallesi'nde oturuyor. Akasya Mahallesi baş harfleri büyük olması lazım. Türk Dil Kurumu, Dil Kurumu'nun D ve K'sı da büyük, büyük yazılması lazım. Cümlelerdeki yay ayraç içerisinde uygun noktalama işaretlerini kullanınız. Aras seslendi, 2 nokta. Sen de gel virgül dedi nokta. Akşam sinemaya virgül yemeğe ve yürüyüşe gittik nokta. Sofrada zeytin virgül peynir virgül salatalık ve domates vardı nokta. Melodi virgül hey babam geldi ünlem işareti dedi nokta. Coşkun virgül şaşkınlıkla etrafına baktı nokta. Annen pazardan geldi mi soru işareti. Kutay'ın kitabını sen mi aldın soru işareti. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.